Hiçbir kimseye dininden ve inancından dolayı savaş açılamaz. Kur'an zalimle ve zulme karşı savaşı emreder. Çünkü Bakara suresi iki yüz elli altıncı ayette Rabbimiz buyuruyor ki La ikraha fid-dini kad tebeyyener rüştü minel gay. Dinde asla zorlama yoktur. Doğru ile eğri, doğru ile yanlış zaten kesin hatlarıyla birbirinden ayrılmıştır. Yine Kehf suresi yirmi dokuzuncu ayete baktığımız zaman ve kulil hakku mir rabbikum. Hak ki Kur'an'ın isimlerinden biri de el haktır.
Evet.
Yani gerçeğin ta kendisi olan bu Kur'an Rabbinizdendir.
Gerçek.
Femen şâ'e fel yu'min. Dileyen artık iman etsin. Burada hakikatin bilgisi ayan beyan size zaten anlatıldı. Dileyen iman etsin. Ve men şâ'e fel yekfur. Dileyen de inkar etsin. Dünyevi olarak inkarcıya, ateist anlamında kullanıyorum. İnkarcıya herhangi bir ceza öngörülmez asla Kur'an'da. Onun cezası ahirettedir.
Üstelik Allah dilediğimiz iman etsin, dilediğimiz inkar etsin demiyor.
Evet.
Demek ki iman ve inkar aslında insanın özgür iradesiyle karar verdiği bir e, mesele.
Dileyen. Tabii yani. Kendi iradesiyle.
O zaman baskı yapamazsın zaten. Özgür iradesiyle karar verilen bir duruma da kimsenin baskı yapma hakkı olmaz.
Kesinlikle. Kesinlikle. Burada şunları e, ifade etmek istiyorum hocam. Müslüman asla ve kata fikir ve inanç hakimiyeti kurmak için savaşmaz. Fikir ve inanç hakimiyeti kurmak istiyorsa Allah yolunda cihat yapar. Yani bilim üretir, ilim üretir, sanat, sanat üretir. Çok güzel filmler yapar, çok muazzam müzik eserleri ortaya koyar. Bütün bu yapmış olduğu faaliyetlerle Allah'ın dininin güzelliklerini kitlelere, milyonlarca milyarlarca insanlara anlatır, aktarır, tebliğ eder ve bu sayede insanlar hakkın, hukukun, adaletin, barışın dini olan bu İslam'ı sever ve bu İslam fikri, Kur'an'ın fikirleri hakim olur. Müslüman sadece ve sadece ancak ve ancak kendisine karşı bir saldırı düzeni, düzenlendiğinde, vatanına karşı bir saldırı düzenlendiğinde savaşabilir. Müslüman sadece ve sadece zalimin, müda- zalimin zulmünü bertaraf etmek ve mazlumu müdafaa etmek için savaşır. Zulmü sonlandırıp emniyeti ve güveni sağlamak, adaleti tesis etmek, barışı ve hukuku hakim kılmak için savaşabilir. Zaten İslam silm kökünden gelir. İslam eşittir barış demektir, selamet demektir, huzur ve esenlik demektir. Nisa suresi yüz yirmi sekizinci ayette de zaten evet. Rabbimiz buyuruyor ki وَالسُّلْحُ hayrun. Hayırlı olan sulhtur, barıştır. Peki burada şu soru da akla gelebilir. Peki zalim kendini Müslüman olarak nitelendiriyorsa, yani iki mümin topluluk birbiriyle savaşıyorsa, burada diğer Müslümanların tavrı ne olacak? Bu konuyu anlatan Kur'an-ı Kerim'in Hucurat Suresinin dokuzuncu ayeti kerimesidir. Hucurat Suresi dokuzuncu ayeti kerimesinde Rabbimiz buyuruyor ki: Ve in taifetani minel müminine minel müminine tatelu fe aslihu beynehuma. Müminlerden iki grup eğer birbirleriyle savaşırlarsa onların aralarını sulh edin. Hı. Aralarını düzeltin.
Bulun. Evet.
Fe in bagat, eğer birisi ihdahuma alel uhra, diğerine karşı birisi saldırganlığa devam ediyorsa fekatilulleti hatta tebği tefiye ila emrillah. Onlar ta ki Allah'ın bu konudaki emrine, buyruğuna gelinceye kadar o savaş, onlarla savaşırsınız.
Buyruğuna gelinceye kadar.
Yani
Aslında bu barışı tesis etmek için gerçekleştirilen bir savaş. Çünkü bir taraf diğer tarafa haksızlık ediyor, zulmediyor ve onların arasını bulmak için gerekirse o zulmeden taraf Müslüman dahi olsa onunla savaşma ehliyeti veriyor Allah.
evet, ve katilulleti tebği hatta tefiye ila emrillah. Onlar Allah'ın emrince, yani o zulmeden taraf Allah'ın emrine dönünceye kadar onlarla savaşın. Fe in fa'et, eğer bu zulümlerinden, saldırganlığından o saldırgan taraf vazgeçerse o zaman fe eslihu beynehuma bil adli. Aralarını adalet ile sulh edin.
Adalet.
Adalet ile düzeltin. Yani savaşı son verdikten sonra da bir tarafa bırakmayın. Yani adaletle onları yargılayın, zalimi de yargılayın, gereken ceza da neyse o cezayı verin ve aksitu, bu yargılamada da ölçülü olun. Hakka, hukuka uygun davranın. İnnallaha yuhibbul muksitin. Allah ölçülü davrananları, hakka ve hukuka uygun davrananları sever. Burada İmam-ı Azam Ebu Hanife'nin şu sözünü hatırlatmak istiyorum izleyicilerimize. Mütecaviz kişilere, yani hadde tecavüz eden zalim kişilere kafir olduğu için o kişilerle savaşılmaz diyor. Fıkhul Ebsat adlı eserinde. Haddi tecavüzlerinden dolayı, yani zalim oldukları için onlarla savaş, adil zümre ve adil sultan ile beraber ol. Bu sözün üzerine Allah Resulü'nün şu hadis-i şerifinde ifade etmem lazım. Kendisine cihadın faziletlisi nedir diye sorulduğunda Allah Resulü buyuruyor ki, cihadın faziletlisi zalim sultan karşısında hakkı ve adaleti söylemektir.